Evet arkadaşlar, bugün sizlerle beraber Süper Bear oynayacağız. Köstebek madenlerine gideceğiz. Ben kovanı yendim. Ve bütün arıları kurtardığım için açıldı artık. Köstebek madenlerine gideceğim. Köstebek madenlerine daha kolay. Köyde bir şey var. Da neyse, ben köstebek madenlerine gideceğim. Daha güzel arkadaşlar. Ve daha kolay. Hemen gidelim. Arkadaşlar hep hayalim neydi? Köstebek maden. Gidiyorum şu anda. Ben video çekmeden önce bir baktım, açılmış arkadaşlar. Köstebek madenleri. Hızlıca gidelim şuradan. Ve açık arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Arkadaşlar ben hiç buradan geçemediğim için zaten gerçekten geçildi böyle. Hadi ya. Arkadaşlar ben burayı hemen geçmiştim video çekmeden önce. Şu anda yapamıyorum. Hop hadi ya, kafam çarpıyor arkadaşlar. Ben şurayı yapıp geleceğim. Arkadaşlar geldim. Buradan gideceğiz köstebek madenlerine. Aslında çok kolay arkadaşlar <laughs> onu yapması. Köstebek madenleri okumasına giriliyor diyor arkadaşlar. Burada ben ta 3 tane sandık açabildim hayalde. Hadi şu adamları vursam arkadaşlar şu açılıyor. Şu açılıyor arkadaşlar. Şurada bir sandık var değil mi? O açılıyor. Hatta bak tekrar deneyeyim. Hadi. Ya biz kardan adamı geçtik. Aa, neden geçiyorum ben bunları? Hadi ya arkadaşlar, hepsini geçtim. Bir tane, 3 tane plan. Neyse arkadaşlar, ben buraya yapacağım. Ne diyor? Üçgeni yap. Bir de üçgeni çıkaralım. Ne diyor? Önce ne? Yapboz parçası. Nerede yapboz parçası? Şuralarda bakalım, orada bir tane vardı mı? Heh, bu arkadaşlar.
Tamam, bunu koyduk. Sonra yıldız. Herhalde evet, yıldız. Bu mu yıldız? Hayır, bu duvarlak arkadaşlar. Ne var? Bu şöyle koyalım. Tamam. Sonra neymiş? Üçgen diyor arkadaşlar. Üçgen nerede? Şu kare ya. Görünce hep onu görüyorum da. Şu ne? Üçgen mi? Yuvarlak. Arkadaşlar üçgen kaybettim. Üçgen şeklini kaybettim. Nerede? Köstebek. Burada. Arkadaşlar kaybettim. Nerede? Orada açılamaz. Bura açılamaz arkadaşlar. Bu ne? Arkadaşlar, ha? Arkadaşlar üçgen buradaymış ya. Dur, buraya bakmayı unuttum. Yine şöyle koyalım. Üçgenden sonra yuvarlak, yuvarlak şuradaydı. Yuvarlak. Hemen sonra kare. Tamam, hızlıca bırakacağım bunları şöyle. Tamam, oldu. Kapı açıldı arkadaşlar. Şöyle paraları alalım. Buradaki sandığı ben almıştım arkadaşlar. O yüzden açmıyorum. Şimdi bu arada yok. Tamam, burada başka bir şey var mı? Burada var, burada var. Önce buraya gidelim arkadaşlar. Sonra gideriz oraya. Tamam, köstebek gel. Köstebek. Arkadaşlar köstebek bakın. Ya çıkamıyorum. Tamam. Köstebek diyorum sana. Köstebek. Heh, tamam.
Açalım. Açtık. Sonra şuradan şöyle burayı da açtık. Böyle burayı da açtık arkadaşlar. Ay sonra şuraya ne? Aa, ben arkadaşlar boşuna yaptım çünkü ben buradaki sandığı almıştım. Hatta göstereyim size. Bakın açık şekli. Ama durun arkadaşlar, en üstten göstereyim. Bakın açık görüyorsunuz arkadaşlar. Neyse. Ben geri döneyim nedense. <laughs> Boşa şey yaptım. Ben hemen geri dönüp geleceğim. Arkadaşlar dediğim gibi buradan gideceğiz şimdi. Bu kolay ya. Tek yapmamız gereken şey sahaya atlamak. Dur. Yani sahaya atlamak derken. Abi burada değilmiş o ya. Arkadaşlar. Hayır. Aa. Hızlıca yapayım arkadaşlar. Tamam. Burada cam varmış. Alalım köstebeklere bakın. Burada ne yapacaktım arkadaşlar? Nerede? Heh, buradan gidecektim, doğru. Arkadaşlar buradan sağ yapacaksınız. Yani buraya değil. Yani oraya da gidebilirsiniz yani isterseniz arkadaşlar. Hop, hadi hadi hadi. Oh. Sonra buradan böyle arkadaşlar. Bu arkadaşlar soldan denemeyin, olmuyor. Yani belki olur da ben denediğimde olmamıştı. Hayır. Tamam <laughs> arkadaşlar, düşürdüm, çok korktum. Hayır hayır. Ya arkadaşlar ben şurayı yapıp geleceğim. Derken şuradan geldim. Sadece bir kez düştüm arkadaşlar. Yani video durduktan sonra. Bir de arkadaşlar buradan ben artık tırmanmıyorum. Yeni öğrendim hatta ben. Video çekmeden önce. Şu köstebekten şöyle zıplıyorum. Şuradan şöyle.
Burayı arkadaşlar yapamıyorum diyorum. Yaptım. İlk defa yaptım arkadaşlar. Düşmemem lazım. Tamam. Hayır. Arkadaşlar bana göre en zor yeri yapamadım. Yapmıştım o kadar. Neyse ben şurayı yapıp geleceğim. Arkadaşlar bir, üç kere falan denedim ama şurayı yaptım. Tabuları ilk defa yaptım arkadaşlar. Bilmiyordum. Sandık varsa yani bakacağım inşallah vardır. Aa, bu canavarları biliyorum arkadaşlar. Şu kuş gelsin de bana saldırsın. Heh. Tamam, burada da belki sandık vardır. Yani bilmiyorum, belki vardı. Yokmuş. Arkadaşlar buradan çıkılmıyorsa şuradan çıkılıyor, değil mi? Şöyle çıkmak lazım. Tamam, geldim arkadaşlar. Bura nerede ya? Arkadaşlar köstebek madeninde ne kadar sandık var? 8 tane ama ta sandık bile çıkmadı hala. Şimdi burada ne yapacağız arkadaşlar anlamadım. Bir kamera moduna geçip bir bakacağım arkadaşlar. Şöyle ayarlayayım mı? Burada bir şey falan mı var? Tamam arkadaşlar, anladım ben ya. Kesin anladım. Buradan kesin böyle zıplayacağız da yani bu. Onu yapama 1 milyon dolar yani. Ya da buradan mı yapacağız arkadaşlar? O şaşırtma mı? Ki acaba? Ya arkadaşlar bunu kim yap? Bak kesin böyle arkadaşlar. <laughs> Yani başka çaresi yok. Arkadaşlar ben burayı yapıp geleceğim. Arkadaşlar videomuzun sonuna geldik. Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Yapamadım. Çok zor arkadaşlar yani. Siz yapabiliyorsanız yorumlarda yazın arkadaşlar. <laughs> Çok zor ya. 1000 kere deniyorum da olmuyor. Nasıl bir taktikle yapılıyor acaba bilmiyorum. Yorumlara yazın ve bye bye.